Şimdi Zengezur Koridoru Türk dünyasının yıllardır hayalini kurmuş olduğu en önemli koridordur Zengezur Koridoru. Zengezur Koridoru sayesinde Türk dünyasının, özellikle Türkiye'nin Türk devletleri ile olan ilişkilerini, kara bağlantısını sağlayabileceği bir koridordur. Zaten Zengezur Koridoru ile ilgili bizim Türk dünyası ile ilgili çalışma yürütenlere sorduğunuzda bu koridora Zengezur Koridoru demezler. Bu koridora Turan Koridoru deriz biz. Turan Koridoru'dur. Yani bir İpek Yolu kurulacaksa, bir İpek Yolu inşa edilecekse bu İpek Yolu'nun en önemli ayağı Zengezur Koridoru'dur. Biz yıllardır Türk dünyasıyla Türkiye'nin kara bağlantısının olmadığı için üzüldük ve en sonunda Azerbaycan kendi toprağını işgalden Türkiye'nin kardeşlik hukuku çerçevesinde Azerbaycan'a desteğiyle Ermeni işgalinden kurtardı. Zaten Zengezur Koridoru'na bakıldığında Zengezur Koridoru Türk dünyasının İpek yoluyla en önemli koridorlarından bir tanesini oluşturmaktadır. Çünkü İran yıllarca Karabağ'ın Ermeni işgalinde kalmasına sessiz kaldı. Hatta arkadan arkaya destekledi. Bunun bence iki tane sebebi vardı. İran'ın buna ses çıkartmamasının sebeplerinden bir tanesi Türk dünyasıyla Türkiye'nin ekonomik olarak bağlantısını sağlayan İran olma, İran'dı. Yani tırlar, Türk dünyasına giden tırlar İran üzerinden geçiyordu ve aslında Türkiye'nin Türk dünyasıyla kara bağlantısı İran üzerinden sağlanıyordu. İran bu şekilde hem ekonomik bir kar elde ediyordu, ekonomik bir kar elde ediyordu, hem de Türkiye'nin Türk dünyasıyla olan bağlantısını kontrol etmiş oluyordu. Aynı zamanda İran bünyesinde Güney Azerbaycan'da yaşayan yaklaşık otuz beş kırk milyon gibi bir Türk soylunun da, özellikle Azerbaycan Türk'ü kökenli bir Türk soylunun da Azerbaycan'la direkt bağlantıya girmesini engellemiş oluyordu. Zaten Karabağ Savaşı'nda da arka arkaya gidip de Ermenistan'a destek çıkmaya başlayınca İran'da yaşayan Azerbaycan Türkleri İran'a karşı çıktılar ve büyük mitingler düzenlemeye başlayınca İran geri adım attı. Zengezur Koridoru o kadar önemli, önemlidir ki eğer bir İpek yolundan bahsedilecekse Zengezur Koridoru'nun mutlaka katılması gerekiyor. Söylenmesi gerekiyor. Çünkü niye? Zengezur Koridoru, yani bizim Turancıların, Türkçülerin tabiriyle Turan Koridoru, Türkiye'nin Türk dünyasıyla olan kara bağlantısını sa- sağlıyor. Ha, e, bu e, Türkmenistan'la Özbekistan'ın deniz bağlantısı yok deniyor ya, işte Türkiye üzerinden deniz bağlantısı sağlanacak deniyor ya. Tamam işte Türkiye üzerinden Türk, e, Türkmenistan'ın Özbekistan'ın deniz bağlantısı sağlanması Zengezur Koridoru'yla olur. Turan Koridoru'yla olur. Turan Koridoru sayesinde olur. İpek yolundan bahsetmek istiyorsan Turan Koridoru'ndan mutlaka bahsetmen gerekiyor. Çünkü Orta Asya, yani bizim söylemimizde Türkistan'a olan açılan kapı Zengezur Koridoru. Öbür taraftan İran'dan girmek zorunda kalacaksın ki buna İran'ı bir koridor olarak gösterip de yeni İpek Yolu'ndan bahsedemezsin. Çünkü bütün bağlantıyı, yani musluğu o zaman İran'a teslim etmiş olacaksın. Onun için e, İpek Yolu'ndan bahsedilecekse mutlaka Zengezur Koridoru'ndan bahsedilmesi gerekiyor. Ama tabii e, sevindirici olan benim açımdan şu. Türkiye'de iktidar içinde, muhalefet içinde Türkiye'de artık e, Türk dünyası önemli bir yere gelmiş ki artık mesela dün e, akşam e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu açıklamada, e, bu İpek Yolu'yla ilgili yapmış olduğu açıklamada bunu göstermektedir. Bizim için e, biz siyasetler üstü bakıyoruz bu konuya. Çünkü niye siyasetler üstü bakıyoruz? Valla ben Turancıyım kardeşler. Ben Turan Birliği için yıllardır ömrünü vakfetmiş, bunun için e, çalışmış, bunun için çalışma yürütmüş e, bir kişiyim. Onun için Türkiye'de iktidarın da muhalefetin de Turan'dan bahsetmesi, Türk dünyasından bahsetmesi gerçekten takdire şayan bir şeydir ve bu bizim yıllardır hayalini kurduğumuz, biz Türkçülerin, ya bu Türk Devletleri Teşkilatı mesela siz bunları şimdi yeni böyle popüler oldu duyuyorsunuz. Ya zamanında biz Türk Devletleri Teşkilatı ile ilgili her yerde konuşma yaparken, bunları anlatırken taşlandığımız zamanları biliriz. Yani ne gerek var ya böyle şeylere, bunlar kafatasçı denildiği dönemlerden geçtik biz. Ama şu anda hamdolsun Türk Devletleri Teşkilatı'nın önemi anlaşıldı. Türkiye'nin e, Türk dünyasıyla birleşmesi, bütünleşmesinin gerektiğinin önemi anlaşıldı. Bununla ilgili ciddi çalışmalar yürütülüyor. Bugün bakıyorsun muhalefet seçimi kazanmak için muhalefet de diyor ki Türk dünyası diyor. İşte bu değerdir. Bu alkışlanmaya değer bir şeydir. Onun için biz Turancılar için önemli olan e, her iki tarafında Türk dünyasını sahiplenmesi, Türk dünyasıyla ilgili projelerini anlatması takdire şayan bir şeydir.